Evet kıymetli dostlar, hepinize merhaba. AY-SU Perde olarak bugün de Tekirdağ Çerkezköy bölgesindeyiz. Şimdi sizlere bu tür camlar için yapılabilecek en mantıklı perdeyi göstereceğim. Bakın bu tür camlar için diyorum. Neden bahsediyorum? Paşam gel şöyle. Bakın oda çok küçük. Alan çok dar. Kiriş olduğu için şuraya herhangi bir perde yapsak neredeyse odanın yarısına kadar geliyor. Öyle söyleyeyim. Ne yapacağız? Cam üstünde perde yapacağız. Cam üstünde yaptığımız perdede burada ne yaptık? Plisel perde yaptık. Çiftli plisel perde. Bakın. Hem tül hem güneşlik var burada. Şimdi tülü indiriyorum. Bakın tülü indirdim. Bu durumda gündüz içerisi görünmez. Asla dışarıdan bakan içeriği görmez. Siz dışarıyı görürsünüz ama. Fakat akşam olduğu zaman kesinlikle böyle olmaması lazım. Işık yandığı zaman ne yapacağız? Hemen güneşlik devreye giriyor burada da. Güneşliği indirdiğimiz zaman içerisinin görünmesini yüzde yüz engelliyoruz. Ayrıca güneşlik ne işe yarıyor? İçeri güneş gelmesini de engelliyor. Çok güneş alan bir ortamsa, çok rahatsız ediyorsa bunu kapattığın zaman, gündüz olduğu zaman ne olacak? İçeriye güneş de gelmeyecek. Şimdi derli toplu bakın. Herhangi bir alan kaplamıyor. Örnek veriyorum, camı falan sileceğiniz zaman da komple kaldırıp kaldırıp camınızı silebilirsiniz. Bu perde hem aşağı hem yukarı fark etmiyor. Nasıl istiyorsak o şekilde rahatlıkla kullanabiliyoruz. Çok fonksiyonel bir ürün. Genelde bu ürün cam balkonlar için yapıldı. İçeri güneş gelmesin diye cam, cam balkonların üstüne yapıyorduk. Fakat artık son iki üç yıldır güneşlik olarak artık bu şekilde fonksiyonel perde olarak da çok fazla kullanıyoruz. Sizin de dediğim gibi alanınız darsa, çok böyle geniş bir odanız yoksa sadece cam üstüne çok pratik, kullanışlı bu ürünü yaptırabilirsiniz. Örnek veriyorum, bunu tek de yaptırabilirsiniz. Yani şu, şunu yaptırmak zorunda değilsiniz. Bu şekilde de olabilir. Fakat burada böyle olduğu zaman ne yapacaksınız? Tek olursa ne olur? Açtığın zaman komple cam çıplak kalır. Fakat çiftli, tüllü de yaptırdığınız zaman bakın daha şık, daha kullanışlı, daha ferah bir görüntü oluyor bence. Şimdi sizlerden ricam videoların devamı için YouTube videolarımızı beğenirseniz, bize abone olursanız çok sevinirim. Abone olmak tamamen ücretsiz. Yani sadece aboneye basıyorsunuz, o kadar. Tıkladığınız zaman abone oluyorsunuz, bize destek oluyorsunuz. Şimdiden izleyen, yorum yapan, takip eden herkese çok teşekkür ediyorum. İlerleyen videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler.